Hepinize merhabalar. Ee, ben bu videonun girişini az önce çektim. Ama izlediğimde hiç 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 hiç, hiç beğenmedim. Şimdi bir tık daha oynattım yerini, bir tık daha değiştirdim ve tekrar çekmeye geldim. Ee, bu seferki videomuzun konusu sonbahar kombinleri. Ee, bunun öncesinde yine minik bir sabah rutinimi izlediniz hızlandırılmış şekilde. Bundan sonra da kombinlere geçeceksiniz. Umarım hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Bu video birazcık doğaçlama bir video. Hangi kombinleri göstereceğimi çok emin değilim. Şu şekilde ilerleyecek. Bir tane pantolon seçeceğim dolaptan. O pantolonun üstüne ben olsam ne giyerdim diye düşüneceğim. Ve direkt bunu size giyip göstereceğim. Böyle daha hızlı, daha doğaçlama bir video olacak. Selam vermek ister misin? Selam vermek ister misin? Hop, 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 hop. <laughs> Bak ama kendine bak bir. Evet. İyi seyirler. <laughs> Tipe bak. Pati ver. <laughs> El salla. İlk kombinimle karşınızdayım. Bu altında eşofman olan, üstüne de normal kısa kollu yazın da giydiğim tişört olan bir kombin yapmak istedim. Bu daha şey, daha sıcak havalarda bence giyilebilecek bir şey. Ceketlerimi de buraya dizdim. <laughs> Ayakkabılarımı da buraya dizdim. Hepsiyle bir kombin yapmayı planlıyorum şimdi. Ee, ben bunun üstüne büyük ihtimal, çok çok büyük ihtimal bunu giyerdim. Madem bu kadar gri yaptık, ben ya şu ayakkabıyı giyerdim. Bence mükemmel olabilirdi. Gayet güzel. Ya da bu ayakkabıyı giyerdim. Ama tercihimi bu ayakkabıdan yana kullanacağım. Çünkü ceketimle de uyumlu takım. Ve gayet güzel. Sevdim, hoşuma gitti. Şimdi geçiyoruz sıradaki kombine. Bir de bu tişörtle böyle bir pantolonu göstermek istedim. Böyle yanları ipli bir pantolon. Ve bu pantolonla bu tişörtü giyseydim üstüne bu ceketi alırdım. Şöyle bağlamaya üşendim ama şöyle gösterebilirim. Kenarları böyle. Büyük ihtimal bu ayakkabıları giyerdim. Çünkü genelde hep spor ayakkabım var ve spor ayakkabı çok seviyorum. Bunu giyerdim ya da Bot. Kesinlikle bot giyilebilir bence. Bağcıkları turuncu olması daha iyi olurdu ama bağcıklısı da güzel olabilir. Çünkü bu soğuk günlerde giyilebilecek bir kombin. Çünkü bu ceket, şöyle göstereyim, çok sıcak tutuyor. Aşırı sıcak tutuyor. O yüzden şimdi geçelim sıradaki kombine. Bu pantolonu hiç çıkartmadan bu üstte de denemek istiyorum. Bu kısa bir üst. Üstüme bu ceketi alırdım kesinlikle. Bunların altına da bu ayakkabıları giyerdim. Hem siyah hem bordo ferm şeyleri var. Güzel kombin. O zaman şimdi geçelim diğer kombine. Mavi bir kombinle devam ediyoruz. E, altıma dar stretch kot giydim. Mavi kot. Üstüme de böyle bir bluz giydim. Bence bunlar da çok tatlı duruyor. Ben bunun üstüne ceket olarak bu ceketi giyerdim. Çünkü hem omuzları hem göbeği açık bir tişört. Ve soğuk olur diye <laughs> düşünmekteyim. Üşürüz diye düşünmekteyim. Üşürüm diye düşünüp bu kalın ceketi giyerdim. Mavinin tonları güzel duruyor bence. Ve altına da bu ayakkabıları giyerdim. Ya da yine şunları da giyebilirim. Bakalım hangisi. Yine mavi devamını sağlamak için yine bunları da giyebilirim. Bu da bittiğine göre geçelim diğer kombine. Evet, artık göbeğimi açmayacağım. <laughs> Demek ki onun göbek açık kombinimde. Ve bununla geldim. Bu tişörtün renkleri aşırı tatlı. Çok hoşuma gidiyor. Altında yine aynı demin giydiğim kot var. Bunun altına ben kesinlikle bu ayakkabıyı giyerim. Çünkü şunun kremleri tişörtle uyduğunu düşünüyorum. Altıma bu ayakkabıyı giyerim. Üstüme de ceket olarak. Gerçi bu ince bir ceket. Belki bu mevsimde, şu dönemlerde giyilmeyebilir. Ama ilkbaharda güzel bir kombin olabilir. Ha, ben giyerim şu anda ama belki ince bir ceket olduğu için çok tercih etmeyebilirsiniz. Bence tatlı. Ve şuraya bir kolye eksik sanki. Hemen gidip getiriyorum. Çok çok minik bir anahtar kolyesi, kolyesiyle geldim. Bence şu an daha iyi duruyor. Yani çok görünmüyor olabilirsiniz ama gerçek hayatta eminim ki gözüküyordur. Tatlı bir kombin bu da bence. Soft böyle pastel renkler. Çok benlik olmasa da ben genelde siyahçıyım. Daha çok siyah şeyler giyiniyorum ama bu da çok tatlı pastel bir kombin oldu bence.
Artık sweatshirtlere geçtim. <laughs> Bunu da Decathlon'dan aldığım parlak bir taytla kombinlemeyi tercih ettim. Yani parlak olması daha iyi olur muydu? Evet olurdu bence. Ben de parlak olmamasını tercih ederdim. Ama şu an elimde siyah tayt bir tek bu var. Çok güzel bir tayt bu arada. Aynı şekilde şurası da böyle. Birazcık daha yaklaşayım. Şu şekilde geliyor. Güzel bir tayt. Sweatshirt'ü de çok beğendim. Şimdi bundan sonraki kombin benlik olmayan bir kombin. Yani eski ben olsam giyerdim. Ama şu anki ben giymem. Ama yine de bence tatlı duruyor. Ve bu yüzden onu da göstermek istedim. O eski benlik olan tulumu bulamadım. Yani gerçekten kaybetmişim. Benlik değil diye herhalde. Bir yerlere sıkıştırdım ya da teptim bilmiyorum. Ee, giydiğim zamandan olan resmi şuraya koyacağım. Ee, o şeyi, şeklini, tulumun şeklini görün istiyorum. Buraya koyacağım. Altına ne ayakkabı giyerdin diye sorarsanız bot giyerdim. Göstereyim hatta tekrar. Bu botlarımı giyerdim kesinlikle. Çünkü bilmiyorum, bol oluşu falan tam botluk geliyor bana. O zaman da öyle giymiştim sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Siyah tişört dışında. Bununla da şu an kombinleyebilirdim. Onu aldığımda bu yoktu ama bu daha yeni bir şey, o daha eski bir şey. Ama bununla da kombinlerdim şu an olsam. Hatta bulsaydım bununla kombinleyecektim. Ama bulamadım. <laughs> Şimdi hemen bir sonraki kombine geçiyoruz. Bundan sonra altlara pek takılmıyoruz. Altlara bence siyah bir şey. Siyah bir, herkeste olan siyah bir pantolon çok güzel gider. Ya ben öyle giyiyorum. Demin gösterdiğim o yanları bağcıklı olanlar. Ya da şu şekilde taytların üstüne giyiyorum. Böyle göstereyim. Çok güzel. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bunun gibi şeyleri böyle uzun, büyük şeyleri içinize giydiğiniz çamaşırınızın içine katlayarak kullanabilirsiniz. Hemen göstereyim. Böyle şu şekilde pantolonların üstüne, ben taytın üstüne kısa bir şey giymeyi sevmiyorum ama pantolonların üstüne bu şekilde kısa olarak çok güzel kullanabilirsiniz. O zaman sıradaki kombine geçelim. Ben siyahçıyım deyip yine gösterdiğim pastel pembeli şeylerden bir tanesi. <laughs> Ben bunu da çok seviyorum. Özellikle kalıbı mükemmel. Gerçekten mükemmel. Bence çok güzel duruyor. Gerçekten şu kollarının bolluğu, bu genel olarak bolluğu aşırı hoşuma gidiyor. Bedeni X large'mış. Ee, yani kalıbı bunun oversize değil. X large olduğuna göre. Ama ben büyük alıp oversize yapmışım ki bu benim en en sevdiğim şey. Ya böyle çok bol şeyler yiyeceğim ben ya çok dar şeyler <laughs> yiyeceğim. Ben de arası kesinlikle yok.
Bu da öyle tatlış parçalardan. Evet arkadaşlar, sonbahar kombin önerilerim bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım içlerinden birkaçını kendi kıyafetlerinize yorumlayıp kullanabilirsiniz, kullanırsınız. Umarım beni izlemeye devam edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.